Şu bahtım kara, sözüm kâr etmiyor yara. Sen düşürdün beni dara, eyvah, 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 eyvah. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum eyvah.
Ulan eve koca mı geldi, eşek mi geldi?
Eyvah, eyvah.
Karı burada türkü söylüyor ya. Kime diyorum kızım, kalkıp bir baksana ya, kocan iyi mi kötü mü? Kalk. Ne bakıyorsun kızım öyle?
Yaptın değil mi? Öldürdün Tahir'i.
Ya nereden çıktı şimdi bu? Kendimi eve zor atmışım zaten, midem canım burnumda.
En azından bir canın var. Tahir'in yok. Kemikleri var sadece.
Ya saçma sapan konuşma, git yiyecek bir şeyler getir.
Beni kandıramazsın Cengiz, tamam mı? Artık beni kandıramazsın. Bu zamana kadar her şeyine tamam dedim. Her şeyine yutkundum ama artık kandıramazsın. Tahir ya, sen nasıl kıydın o adama ya? O bizi koruyordu, kolluyordu, Meleğe balık ekmek yedirecekti ya. Dışarı çıkaracaktı, yüzünü güldürecekti kızımın ya. Melek'e dışarı çıkalım dedim de gelmek istemedi. Seni bekliyormuş. Sürpriz müpriz de bir şeyler dedi, anlamadım.
Doğru söylüyor, doğru. Ben gelince sana bir sürprizim var demiştim ona. Kuşlara pek bir aşıkmış ya. Eminönü'ne gideriz beraber dedim. Yani hem bir yemek yemiş oluruz birlikte, hem de benim kuşçu bir arkadaşım var. Onu ziyaret ederiz. Şöyle... Melek balık seviyor değil mi?
Sever sever. Çok sever. Şu içine hayatında bir tane adam el uzattı Melek'e karşılıksız. Onu dışarı çıkardı, ona gün yüzü gösterecekti ya. Bir gün yüzü gülecekti kızımın ama sen gittin o adamı öldürdün Cengiz.
Ya tepemin tasını attırma! Öldürmedim o peşinde dolaşan sırrı!
O zaman polisler neden bizim kapımıza geldi? Neden seni sordular? Neden Necmiye İlyas'ı değil de seni sordular? Bu adamlar salak mı Cengiz?
Ne polisi ya? Demek kaleyi işten fethetmek böyle bir şey ha?
Ne istiyorsun?
Bir konuşalım derim. Ne demişler? İnsanlar konuşa konuşa. Ama biz insan mıyız? Değiliz. Ya Şule. Kimseyi öldürmedim. İtiştik. Küfürleştik, yumruklaştık. Ama kimseyi öldürmedim. Hatırlamıyor musun kızım? Aradım ben seni. Veda ettim telefonda. Yapamam ben Şule. Ben nasıl bir adam olduğumu biliyorum. Ben gelirsem ederim her şeyi. Öyle nursuz, öyle bela bir herifim ki. O çocuğun da hayatını cehenneme çeviririm ben.
Hayır. Öyle deme ne olur.
Anne bak, Tahir abim aldı.
Hatırlıyorsun tabii. Bal gibi hatırlıyorsun. O gün sana söylediklerimin hepsi doğruydu Şule. Bak ölümü gör doğruydu. Bir düşündüm. Tahir'le hayatınızın olabildiğini görünce Tahir olmak istedim ya. Bana sığın istedim. Benimle bir hayatın olsun istedim.
Olabilirdi. Tahir'i öldürmeseydin olabilirdi.
Bu hayatta sen de inanmıyorsan bana kim inanacak? Öldürmedim diyorum ya. İstemedim mi? İstedim öldürmek. Yapamadım. Bak o komiser bozuntusunun dedikleri gerçekten doğru. Bu hayatta benden her şey beklenir. Her şeyi yaparım ben. Ama can alamam Şule. Almadım ya.